Ya raconda e, mekanın sahibi geldiğinde e, mekanın sahibine saygı duymak vardır. Yani zaten ben başından itibaren Sayın Başkan'a şunu söyledim. Bazı teknik direktörler kulübün kurallarıyla yarışırlar, çalışırlar. Onları biliriz. Onlar da saygın, değerli teknik direktörlerdir. Ama gelirler ve sizin kurallarınızla e, işlerini yaparlar. Bazı teknik direktörler vardır. Siz onların kurallarıyla çalışırsınız. Sergen Yalçın hem nevi şahsına münhasır kimliğiyle hem Beşiktaş'taki çok güçlü oyunculuk ve teknik direktörlük kimliğiyle e, oyuncuyken şampiyon bir sporcu ve takım kaptanı olarak yüzüncü yıl şampiyonluğunun kaptanı, mimarı olarak bildiğimiz, e, teknik direktör olarak da kulübün son şampiyonluğu artı son dublesini yapmış olan kişi. Bütün kararları tek başına vermek sonuna kadar hakkıdır. İstediği şartlarda çalışmak sonuna kadar hakkıdır. Ben bunu Sayın Başkan'a söyledim. Sayın Sergen Yalçın'la anlaşacaksınız. Anlaşacaksanız bir direktöre ihtiyacınız yok. Yani bu konuda ısrarcı olmak veya talepkar olmak hocaya da yanlış olur, kulübe de yanlış olur. Doğrusu bu pozisyonun unutulması.